Selam arkadaşlar. Karadağ ilgili birkaç sizinle birkaç şeyler sizinle paylaşacaktım. Biz Türkiye'den çıkarken hangi ülkeye önce karar verecektik? Bize en mantıklı, en güzel yatırımlı, en kısa zamanda Avrupa'ya girecek ülkelerden Karadağ'a karar verdik. Tabii ki burada şartlarını öğrendik. Şirket açacaksın falan vesaire. Biz onu tabii ki çok kişi bu şirket ajantaları var. Yüksek bir fiyatla falan şöyle böyle reklam ediyorlar. Şimdi aslı şimdi ne kadar para, ne kadar ucuz aldığını bilmediğimiz için biz araştıralım dedik. Araştırdığımız zaman sağ olsun bir tane arkadaş vesasıyla o da buradaydı. Bize bir tane dedi ki buranın biri yerlisi var, Semir abi. O da dedi ki işte ona yaptırmış. Direkt dürüst bir şekilde bütün işlerini hallediyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Fiyatı da çok uygun dedi. Ee, onun şirketinin ismi U S Agentur. Buranın yerlisidir arkadaş. Türkiye'de üniversite bitirdiği için e, Türkçesi de dört dörtlük. E, biz de onunla tanıştık falan. İstedik ki yani bir iş yaparken sonradan sürpriz olarak bir masraf çıkmasın. O da bize fiyatı biçti. Yani inan ki gerçekten söylediği gibiydi. Fiyat öbürlerine bakarak çok uygundu. Firma şirketi çıkarttık. iki üç hafta bekledik. Bize sonunda böyle I D kart verdiler. Böyle tarz I D kart. Oturumu. Bir senelik. Her sene uzatıyorsun. beş sene sonra da süresiz vize veriyorlar. on seneye kadar vatandaş veriyorlar. Size bu acentayı çok tavsiye ederim. Sözünde, söz verdiklerinin arkasında duruyorlar. Yani her şey başta konuşuluyor. Sonradan bilmem yok bu hesabımış, yok bilmem bu ödeyecekmiş, yok. Öyle bir şey yoktu. Başta ne tutuyorsa aynı öyle tutuyor. Havalimanında arkadaş alıyor. Ee, ev tutma konusunda da yardımcı oldu bize. Ev tuttuk. İçeride şu anda biz iki ayda beri buradayız. Çok şükür çalışıyoruz. Memnunuz. Ee, tavsiye ederim. Çünkü insan gerçekten iyi işimizi gören kişiyi tavsiye eder. Sonradan belli bir vakit geldiği zaman, göz göze geldiği zaman insan yüzüne bakamayacak bir şekilde o dolayla samimiyetimle tavsiye ederim. Bunu sizinle paylaşayım dedim. Size iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.